Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Twitter'da nasıl hesabınızı gizli yaparsınız bunu anlatacağım. Öncelikle hızlı ve anlamlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Twitter'a giriyoruz. Ardından sol tarafı kaydırarak hesabımızın olduğu kısımda ayarlar ve gizlilik var aşağıda. Buna tıklıyoruz. Buradan gizlilik ve güvenlik var. Buraya tıklıyoruz. Hedef kitle ve etkileme. Buna tıklıyoruz. Twitter'ın korumaya al var. Yalnızca mevcut takipçiler ve ilerleme olacağın kişiler Twitter'a görebilir. Yani gizli oluyor. Seni takip eden kişiler görebiliyor sadece. Buna etkinleştirdiğimizde artık hesabımız gizli oluyor. Bu şekilde. Artık hesabımız gizli. Gördüğünüz gibi kilit işareti de geldi buraya. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımdan başka videoları da göz atmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.